Kadınlar Kulübü'nde paylaşılan dertleri çözüme kavuşturuyoruz. Yanımda Kadınlar Kulübü'nün dünyadaki tek gold üyesi Uğur Bey'le beraberiz. İlk konumuz samimi olduğumu sandığım komşum. Merhaba arkadaşlar, ben dertleşmek için geldim buraya. Umarım yalnızca yazınca rahatlarım. Şimdi ben üç buçuk yıldır bir apartmanda oturuyorum. Benden hemen sonra komşum da taşındı. Görüşmeye başladık. Aynı işi yapıyoruz. Eşlerimiz aynı işte ve bunun gibi ortak noktalarımız çok. Ama gelelim ki komşuluk ilişkisi sadece benim sayemde ilerliyormuş. Yeni fark ettim. Kahve içmeye sürekli çağırırım. Gelir saatlerce oturur. Bir kere de sen de bana gel dememiştir. Dışarıya çıkarım. Ee, beni de çağır der. Çağırırım çıkarken. Asla bir günde hadi dışarıya çıkalım dememiştir. Böyle konularda defalarca üzüldüm. Ondan bana dönük hiçbir şey olmadı. Ben ona çok iyilik yaptım. Karşılık görme derdim yok ama verdiğim değere karşılık alamıyorum. Ve bu son zamanlarda apartmanda başka birine girip çıkıyor. <laughs> Ben biraz kendimi çektim bakalım ne yapacak diye. Evet.
Şimdi baştan şunu söyleyelim. E, komşuluk ilişkisi dediğimiz şey sabah günaydınla başlar, akşam iyi akşamlar dersin. Bir daha da görmezsin yani.
Evet. O da zaten apartmanda karşılaşırsan ayıp olmasın diye mecburen söylersin.
İşte mecburen nezaketten söylersin.
Evet.
Komşuyla daha fazla ilişkiye gerek yok.
Evet.
Ayrıca e, Türkiye ile Yunanistan yüz yıldır komşu ama hiç birbirleriyle e, alışveriş ettikleri görülmemiştir. Kahveye çağırdıkları görülmemiştir yani.
Ayrıca normal hayatta e, sokakta görsek yüzüne bakmayacağımız insanlarla aynı apartman içerisinde oturuyoruz diye neden arkadaşlık kurmamız gereksin ki?
Ve size tavsiyemiz o apartmandan taşının.
Evet.
Hatta şöyle e, köye dönün. Tek başınıza orada bir ev kurun. Orada tek başınıza yaşayın. Daha mutlu olacaksınız. Kesin.
Atalarımız ev alma komşu al demişlerdir ama çok yanılmışlardır. Her zaman.
Çünkü komşuların fiyatları dolarla endeksli olduğu için onları da alamıyoruz artık.
Evet. Bu yüzden siz siz olun. Ee, sakın komşuya yatırım yapmayın. Yatırım yapacaksınız kripto paraları bir düşünün derim.
İkinci konumuz yediğimden pişman olma, bunu yaşayan var mı? Merhaba herkese. Normalde sağlıklı beslenmeye çalışan, hamur işi falan yemeyen, cips vesaire uzak duran bir insanım.
Ama bazen gerçekten içimden bir canavar çıkıyor. Ne buluyorsam yiyorum. Sonra üç gün aç geziyorum. Ceza veriyorum kendime. Normal bir kilodayım ama sürekli daha zayıf olmak istiyorum. Yediklerimden pişman oluyorum. Mesela bugün kendimi çok kötü hissediyorum. Dün fazla yediğim için <laughs> ağladım falan. Benim gibi olanlar var mı? Dertleşelim istedim. Senin gibi olanlar ben olabilirim ama ben üç gün aç gezmiyorum. Bir gün aç geziyorum. Bir gün çok yiyorum, bir gün az yiyorum. Hiçbir zaman ağlamadım. Çünkü neden ağlayayım yani? Ben kendi isteğimle yemiyor muyum yani? Bu konu için çözümümüz yemeyin. Yani madem öyle yemeyin.
Ya da yiyin pişman olmayın.
Zaten yiyince bokunu çıkarıyorsun belli ki. Yeme.
Üçüncü konumuz okurken defalarca cringe olduğum kelimelerle dolu olan bir konu.
Cringe yani başkası adına utanmak bilmiyorsanız ya cringe diye yazılıyor.
Eltim olsun istiyorum. Kızlar, on yıldır evin tek geliniyim. İki tane kaynım var ama evlenmiyorlar. Daha doğrusu istediği kızları bulamadılar. Görümcemde yok. Görümcemde yok. Görümcesinde ne yokmuş? Onu anlamadık.
Görümcemde yok.
Görümcemde yok. Neyse, D'yi birleşik yazdığı için bir anlam kargaşası olmuş. Tek gelin olduğum için her şeyde yanlarında bulunuyorum. Hastalığında, sağlığında, mutlu mutsuz son, mutlu mutsuz sonlarda. Ha?
Doğru.
Biraz <laughs> Biraz da diyorum diğer gelinler gelsin, ben kenara çekileyim. Sadece yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir kere e, bu kaynım, eltim, görümcem gibi kelimeler çok artık çağ dışı kaldığını düşünüyorum.
Zaten şöyle bir anekdot paylaşayım. Kayın, kayın ağacından gelme bir kelimedir zaten. Kayın ağacı e, milyonlar önce yaşamış bir ağaç. O günümüze gelmiş ama hala bu kelimeden kurtulamamışız. Bu da böyle bir anekdot olsun.
Bu konudaki tavsiyemiz
Benim tavsiyem şu. E, kayınlarınız adına İslami Evlilik Sitesi nokta com diye bir site var. Oraya, orada mutlaka ailenize yakışacak bir, e, hatta iki, kaç tane, iki tane kaynım varmış.
iki.
İki tane gelin bulabilirsiniz. Evet.